Ebu Cehil neden öldürüldü? Çeşitli blog ve web sitelerden kaynaklara bakılmadan çekilmiş tam bir saatlik bir video. Ebu Cehil'in aslında anlatıldığı gibi biri olmadığını konu alıyor. Kardeş koş, İslam'a saldırıyoruz akımına yakışır bir video olmuş. Şimdi bunların bir kısmı Hazreti Muhammed hiç yaşamadı diyor. Ama buna rağmen İslam'ın erken dönemi ve Hazreti Peygamber'in etrafındaki insanlar hakkında hikayeler uydurmaktan geri durmuyorlar. Hazreti Muhammed yaşamadı ama Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ayşe yaşadı mı? İşte bu zekaya sahip tipler size İslam'ı anlatıyor. Fakat bu Diamond biraz daha uyanık olanlarından. O Hazreti Muhammed yaşadı diyor. Durun arkadaşlar, İslam'a saldırmaktan bize daha çok ekmek çıkar demek istiyor. Nasıl bir kin beslediğini satır aralarına serpiştirilmiş yalanlarından görebiliyoruz. Bunu öyle objektif yaklaşıyormuş gibi anlatıyor ki gençler kansın. Hani adam dese ki dönemin İran kaynaklarında şöyle yazıyor, Bizans kaynaklarında böyle yazıyor. Oturup dinlersin. Fakat İslam kaynaklarından Ebu Cehil güzellemesi çıkarmak nedir? Hani efsanelere inanan bizdik? Aklı, deneyi, kanıtı her daim metod edinen sizdiniz. Ne oldu? Eskiden askerlik anılarını abartarak anlatan yeni tezkere almış abiler olurdu. Telefon, tablet, internet olmadığından bunlar dinleyici bulurlardı. Bu arkadaş tam böyle bir tip. Peki ama adam kaynaklarla konuşuyor diyorsunuz değil mi? Ekşi Sözlük'te Ebu Cehil başlığı altında yazılanlardan kaynak olmaz. Bu işler şakaya gelmez. Şimdi birazdan kopya iddialarını kesinlikle reddediyoruz diyecekler bazı Diamond severler. Evet, kopya olduğuna ben de inanmıyorum. Çünkü birader bu birebir aynısı. Her neyse, bunun iddialarına tek tek cevap vereceğim. Dileyen gidip bakar, dileyen bu çocuktan masallar dinlemeye devam eder. Ebu Cehil'in giyimi kuşamı tam bir ehli sünnetçi giyimiydi iddiası. Kardeş, senin saçına sakalına, giyimine kuşamına, abartılı makyajına bakarak, bu benzerlikten yola çıkarak bu Diamond tam bir pasif erkek desek olur mu? Olmaz değil mi? Evet, sarık Araplarda cahiliye devrinden beri bilinen bir başlıktır. O devirde müşrikler başlarına takkesiz sade sarık sararlardı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Müslüman toplumun kendine özgü, onları diğerlerinden ayırt edecek yassı takkeler üzerine sarık sarmalarını, risale ve taylasan bırakmalarını tavsiye etmiştir. Yani onlara kendi zamanına göre muhalefet etmiştir. Bak hadis var. Hani senin hiç bakmadan saatlerce video çektiğin hadislerden. Sıkıştığın yerde uydurduklarından da değil. Bizimle müşrikler arasındaki fark kalensüveler üzerindeki sarıklardır.
Ebu Cehil bilgeliğin babasıydı, Ebu'l Hakem'di, ölçüp biçen birisiydi iddiası. Ebu Cehil'in ölçüp biçip tartarak muhalefet etmesi mevzusu tam bir komedi. Çünkü bahsettiği Müdessir suresi 18'de o düşündü, ölçtü, biçti diye haber verilen kimse tarihi kaynaklara göre Ebu Cehil değil, Velid bin Muğire'dir. Hangi tefsir kitabına baksan böyle nakletmiştir. Sen ölçtü biçti kısmını al, bu bilgeliğin babası olan Ebu Cehil'e yama. Diamond'un ekşi sözlükle imtihanı ne diyelim? Hiç mi tefsir karıştırmadan çektin bu videoyu be kardeş? Ekşi sözlükteki eleman bile sonradan düzeltmiş bunu. Sadece bu Diamond kabak gibi kalmış ortada. Videolarımdaki hatalar diye video çekmiş. 1, 2, 3, 4, 5 seri halinde bekliyoruz. Ebu Cehil çok adaletli biriydi ve çok sevilirdi. Asla yalan söylemezdi. Hazreti Peygamber'e El-Emin ismini dahi o vermiştir iddiası. Evet, çok adaletliydi. O kadar adaletliydi ki mesela kaynaklara göre Zübeyt kabilesinden bir tüccarın mallarına oldukça düşük fiyat verdi. Ve başkalarının onun mallarını satın almasını engelledi. Ebu Cehil'in bu tavrını öğrenen Hazreti Peygamber yabancı tüccarın mallarını onun istediği fiyattan satın aldı. Ve hesap sormaya gelen Ebu Cehil'e Hılfıl Fudul'ü hatırlatarak ona gözdağı verdi. O kadar adaletliydi ki dinlerinden döndürmek için insanları işkence ederek öldürmek gibi sevilen özellikleri vardı. Ama Hazreti Peygamber'e El-Emin ismini Ebu Cehil'in verdiğine dair Ekşi Sözlük'ten başka bir yerde kaynak bulamadık. Bizi bir bilgilendirsen güzel kafalı insan, merak içindeyiz. Hazreti Peygamber bu adamla uğraştı. Çünkü lider olma sevdasındaydı iddiası. Peki madem lider olma sevdasındaydı, şu rivayete ne diyorsun? Kureyş'in ileri gelen müşrikleri bir heyet halinde Hazreti Peygamber'i Kabe'nin yanına davet ettiler. Ve özetle şunları söylediler. Sen şimdiye kadar Araplardan hiç kimsenin yapmadığı kadar halkımız arasında bir ihtilaf ortaya çıkardın. Atalarımızı yerdin, ilahlarımıza hakaret ettin, akıllılarımızı ahmak yerine koydun, toplumumuzu böldün, bize olmadık kötülükler yaptın. Eğer bunları mal için yapıyorsan aramızda sana mal toplayalım, seni en zenginimiz yapalım. Şan ve şeref kazanmak için yapıyorsan seni başımıza lider yapalım. Eğer ruhsal bir rahatsızlık sebebiyle bunu yapıyorsan bir tabip bulup iyileşmen için malımızı mülkümüzü harcayalım veya seni mazur sayalım. Yani liderliği zaten teklif ettiler. Ve eğer getirdiği dini kabul etmezlerse kendini koruyan amcasının dahi cehenneme gideceğini söyleyecek kadar davasına sadık biriyle karşılaştılar. Koskoca Allah din gönderiyorsa daha en baştan Ebu Cehil'le neden uğraştı iddiası.
Babadan oğula aktarılan asalete dayalı çarpık toplum düzeninin devam etmesini şiddetle savunan, eski dinine sıkı sıkıya bağlı, yani kız çocuklarının toprağa gömülme adetinin devam etmesinin sonuna kadar arkasında, asil ile tebaa arasında bir hukuk bulabileceğini asla kabul etmeyecek bir kibir abidesini, Kur'an'ın konu edinmesini hem eleştir hem de gel Kur'an kız çocuklarının gömülmesini bırakmış Ebu Cehil'in derdine düşmüş de. Ha dersin ki bunları siz uydurdunuz, ben inanmıyorum. O halde senin oturma organından uydurduklarına biz neden inanalım? Bu rivayetler olmadan bir saatlik videoyu nasıl çektin? Bu soruları kendine hiç sordun mu? Ölçüp biçenin torunu. Kız çocukları gömülüyor, sen Ebu Cehil'e kafayı takmışsın. Bunu yasaklamak için Allah 18 yıl bekliyor iddiası. Yuh artık. Yalan söylemenin de bir adabı olur. Kini bu çocuğun gözlerini kör etmiş. Bu mesele Medine devrinin sonlarında inmiş olan surelerde ilk defa ele alınmış değildir. Aksine Mekke döneminin başlarında inen Tekvir suresinin 8. ve 9. ayetlerinde kıyametin dehşeti nazara verilirken amellerin sorgulanması noktasında kız çocuklarının öldürülmesi misal olarak verilmiştir. Bu surenin tamamı ittifakla Mekki'dir. Bunun Mekki bir sure olduğunu bilmeyen yoktur. Tefsirlere de mi hiç bakmadın? Ayrıca yine Mekke'de nazil olan İsra suresinin 31. ayetinde açlık korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin, onları da size biz rızıklandırırız. Şüphesiz bu büyük bir suçtur denilmiştir. Videonun başında kısa bir kesit gösterdiğin Çağrı filmine de mi bakmadın? Tekvir suresi nerede ne zaman inmiş film anlatıyor işte. Hem zaten birçok surede bu vahşet eleştirilmiştir. Gerçekten bunları bilmiyor musun yoksa bilerek mi çarpıtıyorsun? Ebu Cehil bize eskilerin masallarını anlatma diyor. Ortada daha kitap yok ki ilk sureler inmiş. 10 yıl sonra gelecek peygamber kıssalarını nereden biliyordu? Bunu açıklamalısınız iddiası. Bunu yine videonda bahsi geçen Kalem suresindeki ayetlerle kendin çürütüyorsun. Yakında onlar da görecekler. Yakında onun alnına damgasını vuracağız. Yine örnek verdiğin Müdessir suresinde sura üflendiği zaman işte o gün zorlu bir gündür diye bahsedilen ayetler nedir acaba? Adam ölümden sonra tekrar dirilmeye inanmıyor. Hesaba çekilmeye inanmıyor. Cennete cehenneme inanmıyor. Bunlara da eskilerin masalları diyor. Hem konuyu kendin peygamber kıssalarına bağlıyorsun, hem de gelmiş bize meydan okuyorsun. Nereden biliyordu 10 yıl sonra gelecek kıssaları, bunları anlatacaksınız diye. Kafan çalışmadığı için kendine sorulacak bu temel sorunun dahi farkında değilsin. Ayrıca Kur'an peygamberle etrafındakiler arasında geçen her ayrıntıyı konu edinmemiştir. O dönemde peygamberlik iddiasında olanlar vardı. Neden sana inansın? Bir mucize bile gösteremedin iddiası. Şimdi sence bir peygamber binlerce mucizesi olan biri olmalı değil mi? Evet diyeceksin. Ama iki yüzlü olduğun için diyorsun ki biz Buhari'nin kitabında geçen o mucize anlatılarına inanmıyoruz. O bilgilere itibar etmiyoruz. Buhari ve diğer eski kitaplar yalan yazmış. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında tarihi kazananlar yazar diye bir itirafta bulunuyorsun. Ama konu Ebu Cehil meselesine gelince bu kaynaklardan bize bir saatlik videoyu nasıl çekebildiğini anlatman lazım.
Buhari'nin kitabında birkaç yerde Ebu Cehil mevzusu varsa yüzlerce yerde mucize bahsi var. Bunları işine gelmediği için almıyorsun. Bu yaptığın ikiyüzlülüğün dip hali değil de ne? Buyur bu yaman çelişkiyi hadisler üzerinden anlat. Hangi kritere, hangi ölçüye göre mucizeler bahsini kabul etmiyorsun? Bunu bize çelişmeden izah et. Kafan çalışmadığı için kendine sorulacak bu temel sorunun bile farkında değilsin. Hem böyle ölçen biçen birinin ki bu zaten Ebu Cehil değil, daha önce bahsettik. Sonunda aynı ayetlerin devamında bu olsa olsa eskilerden nakledilmiş bir sihirdir demesine ne diyorsun? Ne gördü, ne yaşadı bu bir sihirdir dedi. Madem bir mucize istediğini ve gösterilmediğini iddia ediyorsun. Bunu neden sorgulamıyorsun? Sonra da gelmiş neden ikna etmediniz adamı diye bir şeyler geveliyorsun. Hem El-Emin ismini o verdi demiyor muydun daha önce? Bu denli güvenilir birine o iman etmediyse burada suçlu kim? Ebu Leheb'in iman etmeme mucizesinin asılsız olduğu, bu surenin Ebu Leheb'in ölümünden sonra inmesi, tefsircilerin çoğunluğunun indiği dönemi ölümünden sonra olarak bildirmesi yalanı. Bunu böyle bildiren şu tefsircileri gösterir misin? İnsan atar da biraz destekli atar. Biri çıkar beni yanlışlar demiyor musun? Kur'an'da en yakın akrabanı uyar mealindeki ayetin inmesi üzerine Hazreti Peygamber bir sabah vakti Safa tepesine çıkıp Kureyş mensuplarına seslenmiş. Kendisinin şiddetli bir azap öncesinde gönderilmiş uyarıcı bir elçi olduğunu bildirmiştir. Ve bunun üzerine dinleyiciler arasında bulunan amcası Ebu Leheb onu azarlamış, kahrolası bizi bunun için mi buraya çağırdın diyerek uzaklaşmıştır. Bu olayın ardından Ebu Leheb'in kullandığı Teb kavramıyla başlayan bir sure nazil olmuştur. Ayrıca Ebu Leheb öldüğünde Müslümanlar artık Medine'ye yerleşmişlerdi. Adam Bedir'de bile yoktu. O öldükten sonra böyle ağır ifadelerde bir surenin inmesinin mantığı nedir? Bir dahaki sefere iyi ölç biç. Çok açık veriyorsun. Ebu Cehil çok dindardı. Dinimi ezdirmem dedi. Tepkisi normaldi. Demek ki peygamber adamı ikna etmeyi başaramamış iddiası. Madem adamın tepkisi normaldi, aynı mantıkla Müslümanların her türlü tepkisi de normal. Savaşta bilgeliğin babasını siz nasıl öldürürsünüz? Neden bilge bir adamla savaşmak yerine onu bilgece ikna etmediniz? Diyor. Bundan başka bir şey anlayan var mı? Adam malım, statüm, her şeyin üstünde demiş. Yani klasik zengin tripleri atmış, savaşmış ve ölmüş. Sen neyin derdindesin anlamadım ki. Yani eleman çok bilge olduğu için bilgeliğin babasının avukatlığına soyunmuş. Sorsan agnostiktir kendisi ama Ebu Cehil güzellemesi yapmakta bir beis görmez. Yani İslam'a vurması tamamen art niyetinden, kininden başka bir açıklaması yok. Atatürk portresiyle kitle kazanmak bir şey ifade etmez. Biz buna alışığız. Senin elinden gelse İskender Bey'in resmini koyarsın ya, neyse. Ebu Cehil bugün yaşasaydı agnostik olur muydu? Zorunlu varlık imkansız der miydi? İslam'a saldırmak adına hadis uydurur muydu? Bilemiyorum. Sen kesin bunları da biliyorsundur. Bizleri bir aydınlat.
Bütün bu bilgiler hadisler aracılığıyla geliyor. Hadisler nasıl oluşturuldu bunu herkes bilir. Bu bir toplumun tarih oluşturma çabasıdır iddiası. Hadislerden tarih oluşturmak mı? Bir oku bakalım hadislerden tarih çıkar mı? Güya lafı kıt aklıyla bu Arapların tarih oluşturma çabası onları ilgilendirir getiriyor. Siyer yazarlarına hiç de iyi bakılmamış bu gelenekte. Hatta bazen çok eleştirilmişken bırak bu oryantalist ağızlarını. Fransız ihtilalinden bahsetmiyorsun. İslam zayıfken senin dinin sana, benimki bana, İslam güçlenince, İslam hakim oluncaya kadar savaşın ayetleri geldi iddiası. O ayetler karşı taraf saldırganlığını daha da artırdığı için geldi. Bir nevi meşru müdafaa, etkiye tepki yani. Karşı taraf ne kadar saldırganlaştıysa ayetler de o denli sert geldi. Kendi içinde gayet tutarlı. Hendek savaşı denen bir savaş var bilir misin? Adam şehrin etrafına hendek kazmış. Kendini korumak için. Sen saldırganlıktan bahsediyorsun. NATO kafa, NATO mermer. Yoksa o NATO kafa, NATO pırlanta mıydı? Ayetler gündeme göre indiği için bazen peygamberin ağzından, bazen meleğin ağzından, bazen Allah'ın ağzından geliyor iddiası. Bu edebiyatta bir sanat ey Ebu Cahil. Manzum bir eserden bahsediyorsun. Biraz araştır, sonra yaz. Ayrıca bu konuların Ebu Cehil'in öldürülmesiyle ne gibi bir alakası var? Yok kendinden 15 yaş büyük biriyle evlenmiş, paraları götürmüş, bir de din anlatıyor. Yok insanları evinden kovuyor. Ne kadar soru işareti bırakabilirsen o kadar iyi kafasında. Çakallık diyorlar halk ağzında buna. İslam daha sonra o kadar gelişti ki Beni Kurayza kabilesi katliamı bile yaptı iddiası. Katliam değil, bir isyanın bastırılması. Hani Bozkır isyanları, Dersim, Çerkez Ethem, Çapanoğlu gibi. Fazlası değil. Seninki isyan bastırmakta diğeri neden katliam oluyor? Bunlarda ne yapılmış, nasıl davranılmış diye sorsak ama diye başlarsınız hemen. Birinde nasıl hareket edilmişse diğerinde de aynı şekilde hareket edilmiştir. Savaş hukukunda harp ihaneti nasıl cezalandırılır? Bir bak istersen. Fazla lafa lüzum yok. Az objektif ol. Deve kuşuna uç demişler, ben deveyim demiş. O zaman koş demişler, ben kuşum demiş. Nasıl işine gelirse artık. Zaten herkes Müslüman değildi. Sonradan münafıklar sıcak savaştan soğuk savaşa geçip İslam'ı yozlaştırdılar. İslam'ı yozlaştırdılar derken namazı, orucu, zekatı, haccı kaldırdılar. Kaldırmasalardı namazımızı kılardık, orucumuzu tutardık. Ama nasıl kılınacağını, nasıl tutulacağını bilmiyoruz demek istiyor. Akıllarda bir soru işareti bırakmayı da ihmal etmiyor. Ne de olsa taşları bağlamışlar, Diamond gibileri salmışlar.
Masal anlatmanın bir işlevi de gerçek kurgu ayrımını öğretmek. Masal serbestlik içermeli, tamam. İçine bir şeyler ekleyip çıkarabilmeliyiz, ona da eyvallah. Ama böyle masal uydurma olmaz. Bu konular şakaya gelmez. Arkadaşım sen sanatçısın. Kendi sanatını icra et. Yoksa herhangi bir eğitim almadan, bilgi sahibi olmadığın konularda konuşma. Çok belli ediyorsun cahil olduğunu. Durup dururken taytlı ablaların, abilerin çıkıp dans etmeye başladığı tiyatro gösterilerinde seni görmek isteriz.